Bize sıklıkla iletilen birkaç husus var. Onlardan bir tanesi küçük yaşta evlilikler. Şimdi siyasi ranta çevirmek adına cinsel saldırı af var diye bazı siyasi partiler bunu istismar ediyorlar. Çekinmeden söylüyorum. Çünkü bir gerçekle yüz yüzeyiz. Hiçbirimiz küçük yaşta evliliği onaylamıyoruz. Bunu doğru bulmuyoruz. Bunu önleyecek eğitim başta olmak üzere önleyici tedbirlerin alınması ve yasal düzenlemelerin yapılması lazım. Ama bir mağduriyeti başka bir mağduriyetle ortadan kaldırmaya çalışamaz ya da mağdur olmuş kişileri tekrar mağdur edemezsiniz. Benim telefonuma da yüzlerce mesaj geliyor. Bu mesajlar küçük yaşta evlenen hanımefendilerden geliyor. Şunu söylüyor bir hanımefendi. Diyor ki ben 10 sene önce böyle bir evlilik yaptım. Şu anda 3 çocuğum var. Kocam 3,5 yıldır hapiste ve 3,5 yıldır hapiste kaldı. Şimdi ben şunu söylüyorum. Böyle adalet olur mu? Eğer bunun cezasını vereceksen bunu kim yapmışsa cezasını suçu işlediği anda ver. Gereğini yap. Ama bir yargılama süreci başlatmışsın. 5-6 sene sürmüş. O arada adam evlenmiş. 3 tane çocuğu olmuş. Şimdi adam hapiste. Burada mağduriyet yaşamış. Küçük yaşta evlenmek zorunda kalmış. Hanımefendi kızımız 3 çocuğuyla baş başa kalmış. Bunun çaresini bul. Biz burada bir çare bulunmasından tarafız. İki düzenlemeye ihtiyaç var. Bir, bu küçük yaştaki evlilikleri önleyecek tedbirlerin alınması, yasal düzenlemelerin yapılması. İki, var olan mağduriyetin ortadan kaldırılması. Bunun yapılması lazım. Bazıları belki bunu söylemekten imtina edebilir. Evet, kadın haklarına hepimiz saygılıyız. Kadınlar anamız, bacımız, teyzemiz, eşimiz, hürmetliyiz. Ama bir toplumda kanunlar oluşurken bakılacak şey nedir? Bir, uluslararası evrensel hukuk kuralları, ahlak kuralları. Ki o toplumun, o milletin örfüdür, adetidir, töresidir, kültürüdür. Üç, o milletin inancıdır, değerleridir. Dolayısıyla ben hiç çekinmeden İstanbulSözleşmesi'nin her maddesini onaylamadım buradan ifade ediyorum.